Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim. Bir Zula videosuyla daha karşınızdayım. Safranbolu haritasında rekabet giriyorum. Ee, Yener duş alacağı için gelmedi arkadaşlar. Canlı yayın yaptık. Canlı yayın sonrası dedim bir tane de video çekeyim. Güzel bir videomuz olsun. Bir tane de video paylaşayım dedim. Şu abone sayısını arttırırsak arkadaşlar, şu para kazanmayı bir aktif edersek güzel olacak gerçekten. Şu aboneyi bir beş yüz yapalım. üç yüz kırk beş olduk. Canlı yayından sağ olsun geliyor iki üç iki üç. Bayram özel <laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bayrama özel canlı yayınlarım olacak arkadaşlar bayramda. Takipte kalın.
Bayramda arkadaşlar bayramda Kadir abi soyunacak.
Kadir soyunacak.
<laughs> Kadir Sefa abi de işlik yapacak ona.
Sefa darbukacısı onun.
Kadir, Sefa abi direkt dansı yapacak.
<laughs>
İlhan abi de masa kuracak onlara <laughs> içecek karşılarında.
Yalnız bu videoyu paylaştığım zaman <laughs> izleyecekler Yener. Sen kinlendirme adamları kendine şimdi.
İz, izlesinler. İlhan abiye laf demedik. Bak Kadir abi laf dedik.
<laughs>
Sefa abiye. Sefa abiye zaten bir alacağım var. O yüzden baba bir şey diyemez. <laughs> Kadir abi de sesini çıkarmaz.
Önce önce borcunu ödesin. Oğlum sen de gelseydin keşke ya.
Aynen. Abi yok ya, ben şimdi duş alacağım. Ondan sonra saat geç yatarım ya.
Aynen öyle. Ben de yatacağım.
Arkadaşlar videoları izleyin arkadaşlar. Boş kalmayın.
Aynen boş durdukça izleyin ya. O kadar video attık. Dubai yok, bir şey yok. Ben yolumdayım, gidiyorum. Abi uykum da geldi daha. Kaç saat canlı yayından sonra video çekmek çok zor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ne biçim klara denk geldim arkadaşlar. Bıçağı yattık. Rocco Blue. Karşı takıma bak, bizim takıma bak ya. Bu ne abi? Anam! Beach!
Mid mid bizim.
Zula kazandı.
Helal lan, spamına bak. Abi ne biçim kostümler çıkmış ya. Bu kostümleri sınırsız veriyor mu arkadaşlar bu Zula?
Bomba bölgelerini koru.
Yani sınırsız kostüm. Değil mi Yener? Bir kostüm verse bize be.
Adamlar hiç gelmiyor ya. Kalabalık gelecek kısa. Ya of. İnfosuz bu kadar oluyor arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Ah be Yener, şu uzun da sen olacaktın ki.
Bomba bölgelerini koru.
Ben sesleri hep kısadan aldım. Adamlar hepsi uzundan gelmiş ya. Kalabalık kısa diyorum ben de ya.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Oraya mısın lan?
B B.
Zula kazandı.
Helal, bıçak yedi lan lavuk. Abi takım ne biçim dedim de iyi takımı denk geldim Yener, gene kazanacağım lan.
Bomba bölgelerini koru.
üçte üç yapacağım ha bu akşam kazanırsam bunu da. Sefasız inansız. Uzun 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 uzun. Uzundalar. Abi konuşamamak çok kötü ya. Bu da galiba uzundaydı ya. İkisi de oradaydı.
Bizim uşaklar oynar ya. Oyna tik oyna. Yener, sen telefonda kimle konuşuyordun?
Arkadaşlar abi.
Ee, dişi erkek.
Ne yapacaksın abi?
Bir yorumda bulunacağım.
Yok abi boş ver.
O zaman dişi.
Ben vermedim bir şey.
Zula kazandı.
Erkekse başka yorum, dişiyse başka yorum oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Yener'in dişil enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Genelde erkeklerle konuşuyor.
Saçmalama abi.
<laughs>
Neyse. Ben görüşürüz abi, dikkat et.
Nereye lan? Gitme lan.
Gidiyorum abi, Allah'a emanet.
Gitme.
Hadi Allah'a emanet.
İki kişi tam kafadan. Bir kişi kaldı.
Ulan lavuk. Helal. Bu kadar ya.
Zula kazandı.
Bu kadar ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yener de gitti arkadaşlar. İyice tek kaldık.
Tam kafadan.
Ulan abi takılıyorum ya. Öleceğim var ya arkadaşlar. Ecelim geldi ya. Ecelim geldi ya. O orada takılıp kalacağım yani. Her zaman atlayabildiğim yerden atlayamadım ya.
Zula kazandı.
Şu bizdeki adamı biri durdursun.
Bomba bölgelerini koru.
Şuraya bak ya. Altı elin beşinde ölmüşüm ya. Her el ölüyorum arkadaşlar. Ben anlamadım ya. Bir sokumluk var bende.
Bir kişi kaldı.
Zula kazandı.
Oğlum adamlar adam bırakmayı. Bunlar hep uzun giriyor gerizekalılar.
Bomba bölgelerini koru.
Ya canlı yayından sonra şöyle donmadan oyun oynamak çok güzel arkadaşlar. Gerçekten keyif alıyorum. Uykum olmasa var ya bir de. Hani şu uykum gelmemiş olsa. Bundan sonra ilk videomu çeksem ya.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Ula oğlum sen hayırdır la bizim uşağı vuruyorsun.
Bomba bölgelerini koru.
Hiç kısa gelmediler arkadaşlar. Hiç. Yani kısa gelmeler hiç.
Maçı kazandın.
Ana F F verdiler. İlk üçe de girdim. Tüh, Allah cezanızı vermesin. Hani bu kadar. Devam etse lider olur muydu? Takımdaki çocuklar güzel oynuyor. Loşi de beni davet edip duruyor. Abi bu çok kısa oldu, çok hızlı oldu ya. Bıçak da atamadım. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar. Bir de sandığı açalım bari, uzun olsun biraz. Bu arada arkadaşlar usta olmam az kaldı. Yarıladık neredeyse yolu. Hop, Osmanlı destesi. Niye? Az. Para vermedin bize Zula bu akşam. Kendine iyi bak Zula. Gidiyorum buralardan. Arkadaşlar siz de lütfen kanalıma abone olun. E, takipte kalın. Videolarıma beğeni olup atıp abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.